Bakanlığı 2024 ve 2025 yıllarında 10 Kasım'ı içine alan haftayı ara tatil olarak belirledi. Oysa ara tatil uygulamasının başladığı 2019 yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatil 10 Kasım'a ve Atatürk'ü anma haftasına denk getirilmiyordu. Ancak Cumhuriyet ve laiklik karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet değerlerinin eğitim sistemindeki yerini azaltmaya çalışan Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra 10 Kasım ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercihi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. 10 Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk anma, onun ülkemiz için yaptıklarını ve düşüncelerini öğrencilerimize aktarma, ulusal birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirme günüdür. Okullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına utanarak izliyoruz. Bu millet hiçbir zaman kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı. Unutmayacak. Cumhuriyet ve değerleri ilelebet yaşayacak. Okullarda, sınıflarda, bahçelerde, sokaklarda öğrencilerle, çocuklarla, gençlerle birlikte yapılan her tören, okunan her şiir, her saygı duruşu yalnızca geçmişe saygı değil, geleceğe verilmiş bir sözdür. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün ülkemiz için hayal ettiği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür neslin yetişmesi için atılan bir adımdır. Atamızın bize emanet ettiği Cumhuriyetimize ve onun değerlerine sahip çıkma görevidir. Bugün burada hep birlikte diyoruz ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kalbimizden silemeyeceksiniz. Cumhuriyet değerlerini eğitimden çıkaramayacaksınız. 10 Kasım'ı tatille gölgeleyemeyeceksiniz. Çünkü biz varız ve 10 Kasım'da okuldayız. Hepinize katılımınız için teşekkür eder, saygılar sunarım arkadaşlar.
Bayrakla uğraşmayın arkadaşlar. Bırakın bayrak bize.
Evet arkadaşlar, törenimiz sona ermiştir. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.